Merhaba arkadaşlar.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bugün Baldi'nin ikinci bölümündeyim.
That's me.
Eğer modu da sayarsak üçüncü bölümündeyim. Şimdi bugün oyundaki hileleri göstereceğim. Hani ikinci bölüm var ya. Oraya bunları yazıyorsunuz ve doğru biliyorsunuz.
Oh, hi.
Ya şimdi hadi. Merhaba hocam.
Welcome to my schoolhouse.
Şimdi ilki biraz değişik. Arkadaşlar şimdi
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
yanlışlıkla çıktım.
That's me. Oh, hi.
Tamamdır.
Welcome to my schoolhouse.
Şimdi hilemiz o çözülmeyen soruya yazılacak.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Eksi 2. Bunları doğru bilirsiniz.
And I can't believe it. You're incredible good one.
Doğru bilemezsem yok artık.
Problem 3.
Ben bazen ne işlem yaptığımızı şaşırabiliyorum.
Great job. That's right.
Yanımda bu arada maymuş var. Çok eskidendir.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Tamamdır. Şimdi bunu alalım. Şimdi bak. Buradaki soruyu doğru bilmeyeceğiz gerçi.
Problem 1. 1 minus great job. That's right. Great job.
Şimdi buraya yazıyoruz.
That's right. Problem 3. Plus
530 450 09.
times.
Bunu yazdık. Şimdi tamam mı? Bak. Bakın. Allah Allah, bari o taraftayım. Ben de o taraftayım. Şuraya gidelim. İkinci bulunca ikinciyi göstereceğim. Bakın. Görüyor musunuz? Oyun konusu. Go switch switch switch. Playtime olmasın. Şimdi Şimdi buraya yazıyoruz. Bu aynısını yazıyoruz. 317 18 yazıyoruz ve bizi buraya atıyor. Bir tane kafa var. Bir tane de bizi takip eden bir kafa. Başta bakın, bir de bak bir şey göstereyim. Burası bildiğin deneme odası gibi bir şey. Arkadaşlar bakın hani bakın hani şurası var ya. Hani şu kafanın arkası var. Ama şimdi buradan geçiyorum. Ama aslında o yok. Bakın. Size bunu kanıtlayabilirim. Bakın. Bakın içinden geçtim. Gördün mü aslında? Yani bu değişiklik yapmışlar ama bakın bu var. Tam ortasına bakarsanız yine gözükmüyor ama bak bu var. Geçemiyoruz. Şuradan falan da gidiyoruz. Evet. Şimdi bunu düzeltmek için bu arada yakında buraya tekrar girmeniz lazım. Tekrar girince o da oyundan çıkıyor.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Evet, kodlar bunlar.
That's me.
Ama doğru bildiğiniz bir kod bilmiyorum birazcık. Brawl Stars oynayayım. Yayında kısa olmasın. Tamamdır. Şimdi. O da yeni diyor da arkadaşlar yeni bir şey yok. Bu arada bakın. Rastgele süper ender yapacak. Onu alacağım. Jack'in yoktu. Bu çıkmıştı o videoda biliyorsunuz. Ama ben şimdi artık bakın. Bakın görüyor musunuz? Bakın bir tek Jackie var bende. Şu an son süper ender. Dur bakın. Penny, Carl, sonra Rico ve Daryl. Bakın var bende. Ve bir tek Jackie kaldı. Ve onda 80 elmas vereceğim oyuna ve alacağım. Şu Tamamdır. Şimdi ben bir kere yenildim, bir kere kazandım. Bütün evde falan kutu açtım oradan sonra. Ben seyretmeye devam edelim. Bakın PSG çelimiz olabilecek mi ya? Bakın şurada çok şekil duruyor. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım ya? Benim yaptığıma bir anlam bulabilen var mı? Hayır, neden ona saldırıyorsunuz ya? O da evet, sen saklanacaksın. Ha, tamam şimdi. Tamam. Yes. Şimdi son bir gol hadi ya. Hadi ya bir gol. Ya bir gol. Bir gol. Bir gol atalısınız ya. Ha, tamam. Aldım. Aldım. Yavaşlattım aldım. Ama tek atacak bana. Tek atacaktı. Yanlış. Facebook'um var. Facebook'tan da takip edin. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Gol yiyoruz, gol yiyoruz. İyi kendimize gol atmadık. Orada aldılar ya. Alacak. Allah Allah Allah. Ya ben gidiyorum ya. Neden gol atmıyor ya? Tamam. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Bak Rosa. Hadi kazanırsınız. Yes. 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 Arkadaşlar kazandık. Kazandık. Yes. İkinci zafer ödülü.
Tamam. Buradan da şeyi çıkmaz mı? Yani şey. O da altın bari aldı. Elmas hani bir sürü çıkmıştı ya. Bunda da bakın. Altın bari aldı. Neyse. Bir şey yok. Şimdi bunu kazanmam. Şimdi hadi bakalım. Yanlışlıkla elimdeydi bastım. Ben yanlışlıkla yanımda. Ay, PSG kapa şeyiyle girmek ayrı bir şey. Bir kere daha yenilirsem bu arada. Hadi ya, hadi ya. Tamam. Kral geri döndü. O adamın adı bile bu. Kral geri döndü. Yenildi ya. Kral geri dönüp nasıl yeniliyorsun kral? Kral geri döndü, tekrar gitti kral. Kral, kral. İşte ya bu da kötü. Gol yedik. O golü yedik. Yedik. Herkes yemiş ya. Allah Allah Allah. Yiyeceğiz ya. Kral geri döndü. Kral geri döndü de öğrenci elmas. Hadi atarsın, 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 atarsın. Allah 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 Allah. Yok yok yok. Yok şuradan. Geriye atacak. Atamadım geriye.
Let's go get him.
Hop, orada bak. Hop. Kral geri döndü.
Let's do this.
Neredesin? Neredesin Frank? Frank, Frank. Frank bak bak yapmayacaktın. Yapacakmış. Yanlış bir şey düşünmüş. Frank de çok güçlü ya. Gidiyorum, gidiyorum, hadi, hadi, hadi. Beraberlik yapmamız lazım en azından. Beraberlik yaparsak sonra gol atmak kolay böyle.
Let's go get him.
Ah, kaybediyoruz. Kaybediyoruz zaten. Zaten kaybediyoruz. Kaybettik. Ne olmuş?
Kaybettik. Evet. Bak. Kral geri döndü. Asıl Frank'le olur. Ne ya, öğreneceğimizle. Ama öğreneceğimiz de gerçi şey ama normal yani alsaymış sanki daha iyi. PSG Cup'ta ikinci kere yenildi. Yalnız öyle demem, PSG Cup'la ikinci hafta demem gibi. Demek gibi. Demek. Hiç anlayamadım. Yakında şunu alacağım. Şu an saat kaç? Tamam. 12. 5'te falan gelecek. Tamam. Var ya, ben bir tane şunu açacağım. Bak bana bir tane açacağım, bana süper enderi verecek. O Jackie'yi verecek ya. Şu aksesuar zaten kazandım. Bakın. Zaten abi burada aksesuar burada falan var. Tamam, bu olsun. Bu güzel. Ama zaten oynamayacağım. Ama PSG Cup ya, bu da PSG Cup olacak. İşte bir şey merak ediyorum. Şunu tamam.
Şuradan bir tane hile vardı, o çok güzel ya, onu yapacağım, sonra da kapatacağım. Hatırlıyorsunuzdur. Hiç hatırlamıyorsunuz, böyle video koymadım ben. O video normalde çekmiştim. Ama koyamadım. Bak. Çok güzel ya. Bu bug benim en sevdiğim bug. Bak, Poco'yu alıyorsunuz. Onun dostluk maçında işe yarıyor. <laughs> Bak acaba dur oldu mu? Büyük ihtimal oldu. Acaba doğru. Böyle bug var ama bazen olmuyor. Bot biz hep denk geliyor ya bu arada. Bot 2 falan da denk gelebiliyorsa. Olmadı. Neyse ben şuradan bir tane altın baldimizi madem aldık, bir oynayalım. Daha dur. Daha dur, bunu da oynamayalım. Veya dur bir şey yapalım. Dostluk maçında oynayalım. Çünkü bak. Şu yapış yapış sıvı dediği ne onu merak ettim. Yapış yapış sıvıyı Süper Stadyum bu mu? Şimdi PSG Cup. PSG Cup'ta PSG'nin şeyini yapmıştım. Şu yapış yapış sıvıyı bir kullanabilir miyim? Hı. Yapış yapış sıvı yavaşlatıyor tamam. İyiymiş. Şurada. Hatta tek hesaplaşma diye yapayım. Çok çekil duruyor. Onu almak çok istiyorum. Sen benimsin. Sen benimsin. Sen benimsin. Sen benimsin. Sen benimsin. Şişelerimi attım da.
Ya bu kim ya? Herkesin olamaz bir tane. Herkesin bir tane olamaz. Herkesin bir tane olamaz, anladın mı? Herkesin bir tane Jack'si olamaz. Beni öyle alabileceğini mi sandın ha? Allah. Ben 602 canı kalmıştı. İyi üçüncü olduk. Arkadaşlar bu arada şanslıyım yani. Şimdi tam bir kutu açılımı videosu yapıp sonra onda Jackie çıkmayıp bu adım hızlandırıcı bandit şeyinin aksesuarı çıkıp sonra bir de üstüne markete Jackie, bende bari Jackie olması yani çok şey oldu. Maskot Daryl mi alsam acaba? Maskot Daryl alıyormuş diyorum. Jackie varken ben maskot Daryl almam. Normalde bunu alacaktım da. Şu Kualenta şimdi Jackie varken ben Jackie'yi alacağım. Bu arada ben söylüyorum, bakın. Söylüyorum. Ben bir tane seri yapacağım. Senin adı Marı, bunu yap. Bu arada benim bir lakap taktım kendime, adı Marı. Yani eğer bazı oyunlarda Marı diye görürseniz bilin ki o benimdir. Marı diye. Şimdi işte o hesabım öyle. Şimdi Marı bunu yap diye bir şey yapacağım. Bu arada Marı şu. Mustafa alfabedeki birinci harf, hani benim uğurlu rakamım 11 ya. Mustafa alfabedeki birinci harf A, sonra Rüzgar alfabedeki 11. harf I. Marı. Böyle buldum. Bu arada eğer Marı bunu yap da şey yapacağım he. Hashtag Marı bunu yap yazarken Marı'yı M nokta R nokta I diye yazacaksınız. Yoksa da yaparım da. Bir de hashtag de koymayı unutmayın. Ama öyle yaparsanız daha çok sizinkine bakarım. Neyse. Tamamdır. O serimizle yapacağım. Size de tek söylüyorum. Elmas alma yok. Elmas alma yok. Yani elmas almalı bir iş yok. Paralı bir iş yok. Ama örneğin şey diyebilirsiniz. Örneğin Shelly ile tek hesaplaşmada birinci ol. Eğer olamazsan 1, 2, 3 kere 10. ol diyebilirsiniz. Örneğin bu çok kötü olur. Ama yazmayın bak, yazmayın. Şu an arkadaşlar da bazı geçmiş. 3 kişi olduk. Ve bizim en üstümüzde bakın. Adam tüm karakterleri toplamış ya. Ama ya ben bu adama üzüldüm. Ama üzülmedim. <laughs> Üzülmedim. Jax'i yok demiştim. O yüzden üzülmüştüm. Jax'i yok diye üzülmüştüm. Crow var, Jax'i yok diye bak. Adam ne en büyüğümüz. Şu an benim arkadaşlarım en büyükleri. Şuna bakın ya. Adamın Crow'u var. Ve Jax'i var. Bu arada arkadaşlar, ya ben tekrar söylüyorum. Siz bu B'ye ne yaptınız ya? Bak buradan bir şey belli olmuyor böyle bakınca ama şu B'nin kapak fotoğrafını değiştirmişler. B biraz daha bebek olmuş. Bu arada Pam de yakında çocuk olacak. Pam'i çocuk yapıyoruz. Nisan güncellemesinde miydi sanırım? Pam çocuk olacak diyorlar. Bir tane güncelleme vardı, onda Pam çocuk olacaktı. Hayır, bu nasıl çocuk olur ya? Şu an neyse. Arkadaşlar bu video bu kadar. Görüşürüz. Hatta dur. Şey yap. Bu video bu kadar. Görüşürüz. Bye.